Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Köln'e gidiyorum. Köln'den Düsseldorf taraflarına geçeceğim. Bu video girişi olmadı. Baştan. Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan merhabalar. Ben Deniz Emir Aydoğan. Yarın bildiğiniz üzere, <laughs> ben bu bildiğiniz üzereye takıldım ama bilmiyorsunuz. Neyse, ileride büyük bir Instagram'ımız, Instagram takipçimiz olursa artık oradan bir şeylerin önceden haberini veririz. Böylelikle ben de size biliyorsunuz dediğimde videoda videoyu izleyenler arasında üstüne alınabilecek kişiler olabilir. Şimdi bildiğiniz üzere yarın Köln'e gidiyorum. Aa, aa, yo, evet evet yarın Köln'e gidiyorum. Köln'den Düsseldorf taraflarına geçeceğim. Birkaç ufak işim var. Bahsettiğim işler. Şimdi onlardan önce ben biliyorsunuz bir videomda kısaca bahsetmiştim. Yarış kariyerimden kısa ve öz ara verilmiş yarış kariyerimden. Ben Avrupa'ya geldikten sonra dedim ki abi bu iş yarım kalmayacak, asla kalmamalı ve tekrardan burada yarış kariyerime devam etmeliyim diye düşündüm. Şöyle arkada güzel bir parkımız var. Bunun üzerine bir yarış okuluyla anlaştım ve burada yarış eğitimlerine devam ettim. Fakat şöyle, bu mevsimlerde ve geçtiğimiz birkaç ay içinde çok soğuk. Pistler kullanılabilecek gibi değil. Hepsi çoğunlukla buz tutmuş durumda. O yüzden antrenmanlara sim racing üzerinden devam ediyoruz. Ve şimdi yarış okuluna geldim. Güzel bir antrenmanımızı yapacağız. Birkaç pistte güzel güzel döneceğiz. Bu arada kategori drift. Ama ara sıra Nür'de de süre alıyorum. Bakalım, şimdi sizi göğsüme koyacağım. O kadar değerlisiniz. Göz kamerasına, daha doğrusu telefonu göğüs aparatına bağlayacağım. Üçüncü mü? Birinci şahıs mı oluyor? Üçüncü. Aynen. Üçüncü şahıstan. Yok gerçi göğsümde yazıyorsunuz. Bir buçuk, bir buçuğuncu şahıs diyelim. Oradan benimle antrenman yapacaksınız şimdi. Haydi haberleşiriz. Size şimdi içeri de göstereceğim. Hadi bay bay. Şu an içeri giriyoruz. Hemen şöyle jantlarımız. Hello. İçeriye girdik.
I don't know what's about music, but that's not should be playing.
<laughs> It's okay.
Nice. Should be drum and bass, but
Everybody loves Maria song.
<laughs> yeah, but okay.
<laughs>
<laughs>
Um, burada gördüğünüz üzere çok güzel bir altı otuz beş var. Bu toplanıyor şu an. Fiber part ön lipimiz var. Fiber ön, pardon, fiber ön lip. Motoru çok güzel. Ee, üzerinde orijinal R otuz, R otuz diyorum. Ee, altı otuz beş motoru var. Şu an iç koltuklar yok. Onlar gitti. Yapılacak. İçi de böyle görüyorsunuz. Arkadaşlar kanalımızın içeriği, kapı sesine bakar mısın ya?
Arkadaşlar kanalımızın içeriği büyük oranda araba üstüne olacak. Ee, ama şu anda her şey daha gelişme aşamasında olduğu için yavaş yavaş ilerlemeyi seçiyorum. Ve sanırım en doğalı da ve en düzgünü de sağlıklısı da bu şekilde olacak. Şimdi yavaştan geçelim. Bye bye. Evet gençler, şu an P O V'dayız. Ee, birazdan simlere geçiyoruz. Şimdi gelin size simleri göstereyim. Let's go. Yes, simler böyle. Burada gelip günübirlikte sim keyfini çıkartabiliyorsunuz. Burada günlük sağ direksiyonlu R B yirmi altılı güzel bir Cefiromuz var. Arkada da track version E otuz altımız var. M elli yedi B otuz. Yes, birazdan başlayacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar bugün pistte değiliz. Bugün Riga'da bir yeri yapmışlar. Şu an oraya bakıyoruz. Bayağı evler falan. Bayağı iyi yapmışlar ya. Ups, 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 ups. Kontrolü kaybettik. El frenine asıldık. Şu an arabaya alışmaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi size bin beygir bir araba yoldan nasıl kopar onu izleteceğim. Geliyor, gelmekte olan. Evet arkadaşlar, bugünlük eğlencenin sonuna geldik. Eşyalarımı topluyorum.
Everything's fine?
Yeah, everything is fine. The map is awesome. Really, it's good.
Cool.
How are you?
Hey, I'm good. How are you?
I'm doing well, thank you. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyor oraya. Şöyle.
Hoppa. Neyse. Bu da bugünlük böyle bir yarış eğitimi değil ama en azından şöyle bir ortamı görmüş, göstermiş oldum size. Ve keyfi bir sürüş yaptım yaklaşık bir saat. Vallahi kafam dağıldı. Öyle. Şimdilik ben kaçıyorum. Haberleşiriz. Hadi bay.